Herkese yeni videodan selamlar. Bugün zvezda 1/72 ölçek tanklarının sonuncusuyla karşınızdayım. Önceki videoda Su-85'i incelemiştim. Onu da sağ üstten tıklar bakarsınız. Su-122 anlatacak olursak Aralık 42'nin sonunda üretilmiş. Daha çok Almanların Stalingrad'daki saklandığı evleri, mevzileri bombalamak için kullanılmış bir obüs. Tank avcısı değil fakat Kursk'te tank avcılığı da yapmış kendisi. Yüksek patlayıcı hasarlı mermileri sayesinde o şarapneller Tiger ve Panther gibi ağır tankların hem hareket hem de taret kısımlarında bazı tahribatlara yol açmış. Bu sebeple tank avcılığı olarak da kullanılıyor. Biraz da kış olsun diye aldım bunu. Bembeyaz boyayacağım. Bembeyaz bir Su-122 yapmak için aldım. İnternette görürsünüz şöyle ağaç kamuflajı <laughs> Su-122'ler var. Ondan çok canım çekti. Benim de yapasım geldi açıkçası. Bunun da pek anlatacak bir hikayesi, esprisi yok. Görevini yapan başarılı, ortalama bir makine. Herhangi bir kahramanlığa imza atmamış. Ona verilen emri yerine getirmiş sadece. Sanırım dekalleri çıkarmayı unuttum. Evet. Siz şurada doldurup okursunuz. Dediğim gibi Stalingrad'ın sonuna denk geliyor. Ve Kursk'ün tam Kursk'e denk geliyor kendisi. Bu şekilde bir kış tankı. Genelde kışla ünlü. Çünkü o Aralık 42 ve Kursk 43'ünden sonra 44'te pek rastlayamazsınız. Çünkü daha kaliteli obüsler geliyor maalesef. <laughs> Zaten sınırlı sayıda üretilmiş. 400-500 civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Hatta 300 bile olabilir. Şimdi verdiği örnek resme bakalım. Dediğim gibi şöyle bembeyaz bir tank yapasım geldi. O yüzden bunu aldım. Dekali nerede? Dekalini düşürdük.
Galiba dekalini düşürdüm veya çıkmadı. Şu şekilde bir dekali var. Onu da göstereyim. Bu da 2020 üretimi bir maket. Bu şekilde bir alt gövdeye sahip. Su-85 ile galiba aynı gövde. Herhangi bir farkı yok. Sadece şurada taret kapağı ortada. Bunda da kapaklar maalesef <laughs> açılır kapanır yapılmıyor. Şurada silahı 122 mm obüs topu. Tekerler. İşte gördüğünüz gibi tüm set bu. Şu şekilde de paletleri. Her ikisi de T-34'ün gövdesi üzerine yapılmış. Bu sebeple üretim maliyeti daha kolay. Üretimde bir sıkıntı yaşamamışlar. Dekali bulamadım dediğim gibi. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.